Çıkarabilirler.
Hangi şarkını sizin seslendireceksiniz bu akşam?
Atın beni denizlere. O yüzden böyle bir e, elbise giydim.
Hı hı. Çeksene güzel.
Denizi de andırsın diye. Güzel bir şarkı seçtim ve çocukluğumdan beri okuduğum bir şarkı.
Hı hı.
E, düzenlemesi de çok güzel oldu. Çok keyifli okuyacağım.
Sizin de yeni şarkınız hayırlı olsun diyelim. Geri dönüşler nasıl oldu?
Evet. Aşk Başımda Bela bence çok iyi gidiyor. Ee, inanılmaz coverlar gelmeye başladı şarkıyla. Bütün müzisyen arkadaşlarım okuyor. Her gün böyle altı yedi tane Instagram'da video paylaşıyorum. Hatta daha fazla, on taneyi buluyor. Ee, çok sevildi, çok kişi de paylaştı. Sahnelerde başka arkadaşlarım da okumaya başladı. Benim de şimdi yoğun bir konser takvimim var.
Evet.
Sahnede canlı canlı okumak için sabırsızlanıyorum. Dün provalarımızı bitirdik. Konser takvimini de açıkladık. Herkesi bekliyoruz.
Paris'te soralım sizin için nasıl geçti?
Evet, güzeldi. Billie Eilish konserine gittik arkadaşlarımızla birlikte.
Evet. Hı hı.
Güzel geçti. Ee, umarım böyle güzel prodüksiyonlar Türkiye'de de olur. Ee, Justin'in konserinde de eğer Türkiye, e, konserim olmazsa mutlaka gideceğim.
Okey mi?
Dilerim yani ülkemizdeki bütün sanatçılara böyle güzel prodüksiyonlar nasip kısmet olur.
Şu an iyi mi? Bazı fotoğraflar da göründü aslında sosyal medyada dikkat çekti. Çağrı, Çağrı Bey'le fotoğraflar.
Hangi fotoğraf? Evet, Çağrı'yla iş yapıyoruz, Çağrı Tarkıvıran'la.
Hı hı.
Ee, son üç dört şarkımı kendisi yaptı. Ee, öyle.
Aşk mı diye yorumlandı çünkü o yüzden.
<laughs> Ben <laughs> özel hayatımla ilgili konuşmuyorum.
<laughs>
Ee, teşekkür ederim.
Bir ışıkta bırakıyorsunuz sanki ama. <laughs> Ne zaman konuşmaya başlayacaksınız peki özel hayatınızla ilgili?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İş, işlerimizle ilgili. <laughs> Bilmiyorum, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bence bugünün konusu Kayahan ve e, Aşk Başımda Bela.
Evet.
E, sizi de çok seviyorum. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim.
Son olarak peki aranızdaki iş aşka dönüşüyor mu? Bunu soralım bari.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Teşekkürler.
Çok sağ olun.